Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Gates of Olympus'tayım. on dokuz K bir kasaylayım. Bu sefer sağlam bir kasayla geldim. Hem de Sugar'ın kasasıyla geldim. Şöyle üç altı yüzden değil, hatta da dörtten dörtten. dörtten hızlı bir giriş yapıyorum. Şansımız, bahtımız bol olsun diyorum. Hep dedenin kasasıyla Sugar'a gidecek halimiz yok. Bu sefer de Sugar'ın kasasıyla dedeye geldik. Ver gelsin. Dedem dedem canım dedem. İhtiyar cebine akrep girmemiştir diye ümit ediyorum. Toplarsın ya, toplarsın. Hadi bir combo, hadi bir combo. Canısı nerede senin seri seri ödemelerin? Hadi be. Abi yeşiller maviler. Mükemmelsin. Ver yeşilleri de, ver yeşilleri de. Ha, ödemeye devam edeydim be. Abi buradan sonra ödeme verirsen tatlı olur diyeceğim de olmadı be. Zorla. Devam çiçeğim. Ver morları sarıları. Gelsin kupa. Devam. Dede o şimşekler çaksın şimşekler. Bak az önce son dakikada verdim mavi çarpanımı. Bakıştık bakıştık durduk. Ver yeni bir çarpan daha. İndir kırmızı yüzük. Süpersin. Ne verdin o, onu kar bildin. Yapacak bir şey yok. Lan boş geçme be. Of. Ananı yüzükleri boş gitti. Verdiğimizde kurtaramayacağız bu gidişle. Kanka kupa. Yapıştır çarpan. Yapıştır çarpan. Son zorlamam. dört sekiz yüz. Kasanın yarısını verdik şu an sana. Ya toplayacaksın ya batıracaksın. Devam.
Lan boş gitme be. Yarıya geldik, hala elde bir nane yok yalnız. Komik veriyorsun ya. İndir. Nerede şimşeğim? Nerede şimşeğim? Çak gitsin lan. Çak gitsin lan. Abi adam bir de dalga geçer gibi. Tam böyle vermesi gereken en güzel yerin sonunda lak diye indiriyor ya. Devam devam. Artistin lüzumu yok, devam. Verdiğimizi kurtaramadık daha. Ver mavi. Hadi morlar konuşsun be. Parayı çektik mi yani? Devam. Lan yapabilirsin be. Yüzükler maviler. Ver yüzük, ver çarpan. Mükemmelsin. Devam. Of coştun ha. Arap atı misali sonradan açılıyor bebeğim. Çarp lan. Bana bunlarla gel. Kaybımı verdi bu arada şu an. Peki ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Devam. Hadi. Şu madem öyle aradaki farkı bir göster bakalım, ödeyecek misin şimdi? Ne verdin hatta ne aldın iyi bildin diyorum. O güzelim ödemelerini, o güzelim çarpanlarını burada bekliyorum. Varsa yüreğin gönder gelsin. <laughs> Harikasın. O kupaların kum saatlerinin altıda yedide kaldığını da görmedim sanma. Gönül ister taçlarla buluşsun çarpanlar. Ama bu aralar herhalde çok ilgilenmediğim için öyle yüksekten de ödeme vermiyor. Ver mavileri. Bak insin o mavi. Neyse abi, çarpan tatlı. Güzel bir komboya talibiz. Kombona talibiz.
Herhalde kafa kafaya çıkartacaksın ya. Gidişatın onu gösteriyor. Ver yüzükleri indir. Yüzükleri kum saatini, yüzükleri kum saatini. Hadi lan. Hadi lan. İndir kum saatini de indir. İndir. Uf, güzel geliyorsun. Ver kum saati de. Mükemmelsin. Yapıştır bir çarpan daha. Kral. yirmi x. Gönder gelsin. Hadi bebeğim. Uf. Yapıştır artı beş. Yapıştır artı beş. Hadi bebeğim. Şu an bir ödesem falan bile geldiğimiz gibi geri çıkmış oluruz. Ama tabii ki niyetim böyle bir ödeme almak değil. Nerede mavi çarpanların? Nerede ödemelerin? Yine bir gırtlağa girdin. Hadi yavrum. Ver yeşil sarı. Mükemmelsin. Yapıştır çarpan. Yapıştır gelsin. Devam. Hadi ama. Evet bebeğim. Combo geliyor vibe'ı verip az önce ödeme vermedi <laughs> yalnız. Devam. Bu sert oldu be. Harbi diyorum, bu çok sert oldu. Boynumuzu bükme, yapıştır çarpanımı. Lan yapıştır gelsin, çok güzel gitti. Hadi bebeğim yapabilirsin. Ver mor yeşil. Ver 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 ver, indir gelsin. Devam. Abi mavileri ver, mavileri ver. Kum saati çarpanla, kum saati çarpanla yaparsın, indirirsin. Bu. Ver kum saati. Sağlam zorladık. Aradan bir iki yüzden yirmili farm. Eğer farmda bir şey verirsen sağlam ödersin diyorum.
Bir dörtlü versem var ya ne tatlı olur. Ya da buraya çarpan indirsem bebeğim. Bak mükemmel gittin. Of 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 of, tam çarpanın yeri lan. <coughs> Lan çarpansız nasıl gidersin buraya? Farmdan dört bin verdi. Lan bir çarpsan ben zaten kalkar giderim. Bir on x ineği de oraya ne tatlı olurdu var ya. Abi çok güzel gittin. Hadi bebeğim. Dedeler geliyormuş dedeler. Abi şöyle. iki yüz elliden. Biraz bir zorlayayım. Of bak taçlar taçlar taçlar. Anlanı. Yapıştır çarpanlan. Yapıştır çarpanlan. Abi farm şu an açık ya. Ben sabırsızım ama farm şu an açık. Ver yüzükleri. Ver yüzükleri. Bak şu haline bile çarpan yapışırsan olur be gülüm. Lan ihtiyara bile gülüm dedirttin bana. Anana avradını çok güzel gidiyor ya. Farmdan kartla gidiyor. <laughs> Yüzükleri indir. Yüzükleri indir. Yüzükleri indir. Abi otuz yedi oldu. kırk da ben kaçar. Bu arada oynadığım güvenilir siteleri aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Aynı linkin içerisinde Telegram kanalı da mevcut. Aşağıdaki sitelerden herhangi birinde dedim ki, diyelim ki herhangi bir hani kaydoldunuz, herhangi bir sorun yaşadınız. Direkt bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Of. Kural hatası yapmadığınız müddetçe çözeriz, sorun yok. İndir dördüncüyü lan. İndir dördüncüyü. İndir lan. Senin fake attığın yere tüküreyim ya. Abi haşırt haşırt farmlıyorum. Yapıştır güzel bir çarpan be. Ver güzel bir çarpan.
Tam sıyıracağız diyoruz. Ver sarıları, ver sarıları. Yapıştır çarpanımı. Kullan şu asanı artık. Kendi geldi ya. Bu kadar farmın üstüne aslında satın alınır ama. Şeytan diyor şu an yirmi K'dan satın al. Of ananı ya. Çarpan indir şuraya ya. Çatır çatır taç veriyor ya. Ay şaka gibisin ya. Şaka gibisin yani. Yaşlı. Şeytan diyor yirmiden gir. Çünkü yirmiden yirmi beşten farmlarken oluyor ya şu an bunlar. O yüzden biraz oraya yöneliyorum aslında ama ay ya yeter. Yeter anasını. Bir çarpan versen şuraya. Abi kendi içimdeki sınırım kırk. Ver gideyim işte. Ver sarı mor. Lan ver şuradan bir üç dört K ödeme. Ver şuradan bir üç dört K ödeme. Ona lan oyunu aldı. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Lan nefesimi tuttum bekliyorum. Tek bir ödeme vermedi. Şaka mısın sen? Lan yirmi beş K'dan aldın. Şaka mısın? Fanda çatır çatır ödüyorsun. Abi olamaz böyle bir şey ya. Ver yeşilleri morları da. Ver yeşilleri mavileri ver morları ver. Ne of ne biliyorsan ver. Yapıştır yeni bir çarpan. Yapıştır yeni bir çarpan. İndir lan kum saatini ver lan. Ben benim ettiğim doğanın içine tüküreyim ya. Of. Ver çarpan ver ver ver. Ben kaçar abi ya. Ben benim bahtıma diyorum. Ben kaçıyorum. Herkes kendine cici baksın. Bay bay.